Bunun da sağlamasını, muhasebesini yapalım kıymetli Müslümanlar. Bir başka ayeti kerimede Cenab-ı Hak اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ اَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا buyuruyor. Muhammed suresinde Cenab-ı Hak o kimseler Kur'an'ı tedebbür etmiyorlar mı? Tefekkür etmiyorlar mı? Derinlemesine bir şekilde düşünmüyorlar mı? O kitabın ayetleriyle hemhal olmuyorlar mı? Devamı em ala kulubin akfaluha. Yoksa eğer tedebbür etmiyorlarsa onların kalplerinde kilitleri mi var? Kalplerinde, akıllarında bir kilit mi var? Bir engel mi var ki Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini tedebbür etmiyorlar, tefekkür etmiyorlar? Bu ayetlerle yaşamıyorlar. Bu ayetleri hayatlarını tanzim etmek için, hayatlarını kurmak için hemhal olarak bu ayetlerle meşgul olmuyorlar. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de kalp kelimesi akıl manasına, sağduyu manasına geldiğini söyleyen müfessirler de var. Dolayısıyla insanın bu kitaptan, kitabımızdan istifade edebilmesi için, öyle ya, okuyoruz, dinliyoruz, ömrümüz böyle geçiyor elhamdülillah. İman sahibi insanlarız. Pek çok vesileyle Kur'an dinliyoruz, Kur'an okuyoruz. Allah Teala ziyade eylesin. Ama beklediğimiz, arzuladığımız o İslami hayatı yaşayabiliyor muyuz? Yaşayabiliyorum diyenin ellerinden öpelim. Peki eksiğimiz nerededir? Hatamız nerededir? Kusurumuzu fark edebiliyor muyuz? Dolayısıyla müfessirler demişler ki, buradaki kalp, em kulubin akfaluha ifadesindeki kalpler ifadesi akıllar manasına gelir ve kişi peşin hükümlerinden, ön yargılarından, içerisinde bulunduğu ortamın kabullerinden uzaklaşmadıkça kökleşmiş, örfi fasit diyebileceğimiz inançlarından, batıl bir takım inançlarından, bidat dolu bir takım inançlarından kurtulmadıkça dengesini bozan, insanlığın dengesini bozan kinden, nefretten, ucuptan uzaklaşmadıkça, bu duygulardan kendisini azat etmedikçe Kur'an'ı anlaması zordur. Onun için bu hususta kendimizi çek edip, kendimizi hesaba çekip, kalplerimizin üzerinde bir kilit var ise ki Cenab-ı Hak muhafaza buyursun, onlardan kurtulup Cenab-ı Hakk'ın kitabına kendimizi verelim. İşte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde buyurdular ki اِنَّ اللّٰهَ يَرْفَعُ بِهَذَا الْكِتَابِ أَقْوَامًا وَيَضَعُ بِهِ آخَرِينَ. O Kur'an'la hayatını tanzim edersen kurtulursun.